Hiç aslan olacak bölge mi orası?
Bakalım bir aslan neymiş.
Aslan değil ki koyun köpek istemez misin?
Koyun köpeği var mı ki onlarda? Gündüz bir yılan gördüm. Sen gördün mü yılanı?
He?
Oo, taşın arasında. Vallahi fena yılan vardı. Sabah görünce şimdi taşlara geçerken baka baka geçiyorum.
Ben gördüm.
Kayanın arasına sokulmuş. Yalan yanlış o kayaya böyle yaslanacaksın, oturacaksın. Geçmiş olsun.
Vallahi bir de hava sıcak ya.
Evet.
Tuttuğu gibi halleder.
Gerçi ambulans dibimizdeydi.
Ha şeyde.
<laughs> Ambulans sesi çaldı ya. Eyvah dedim, geldiler.
Ben vallahi jandarma zannettim.
<laughs>
Oturdum hemen bir.
Dayı o kadar rahat ki.
Ya neyse gidecek onun içine.
<laughs> Boş ver diyor ya, boş ver diyor.
Gidi olanı bize olacak, ne olacak?
Allah.
Hiç olmazsa öbürü gelesiye kadar dursaydım.
<laughs>
<laughs> İyi kötü bunu alırdık sonra.
Vallahi ya.
Yani hiçbir şey bir şey olmaz ya.
Yoruldum ama ya.
Ya nereden geliyor hocam? Biz aşağı arabaya baksana ne?
Evet. Gündüz ilk çıktığımız bölge var ya.
Oraya yordu.
Orada bir şey bulamayınca yordu beni ya. Bir de susuz kaldık. Bünye benim susuz kaldı mı? Sıkıntı. Allah'tan bayılmadın ya. Ama fenaydı ya susuzluk.
Ben de güzel ağacın altına oturuyorum. Bir de ben geldim.
Sen niye geldin ki?
Ne bileyim bir gittiler dedim.
<laughs>
Kayboldu.
Geri dönmektense dedim ki kendi kendime, orada aşağıda yol var ya.
He.
Susuzluk dedim kötü geldi. Diyecektim ya biz aşağı inelim de siz arabaya alın gelin diyecektim. <laughs> Ondan sen de gelmişsin abi. Bir de su içeyim ondan sonra.
Hadi bakalım. Şu aslana bakalım bir. Fotoğrafını gördüm. Aslan değil ama gidiyorum.
O şey gidiyor.
Gidelim bakalım. Şeyde de aynısı oldu. Mut'ta da aynısı oldu. <laughs> Dedim ki Mut'ta değil, Mut'ta değil, Karaman'da.
Ya bunlar nasıl olur?
Biz yanlış, şimdi yanlış yanlış Maraş'a iner miyiz? <laughs> Yürüye yürüye.
Bilal!
<laughs>
Bilal! Bilal! Lan neredesiniz oğlum? Bir ses verin lan.
Öteye nereye gitmiş onlar ya?
Şu tarafa geçmiş. O tarafa mı geliyoruz?
Geleceğiz mi, siz mi geliyorsunuz? Şeyi bulamadı, aslanı bulamadı herhalde.
Ya
Burası şey ya, aslanlık bölge değil.
bölge yok hocam. Kral yolu bilmem ne değil.
Yok yok. Şeyler bile gizli ya. Mezarlar bile gizli. İşaret yok.
Buyur emmi.
Aslanlık bölge değil yani. Aslana çıkasıya kadar en azından en azından iki tane, üç tane anıt mezar görmemiz lazımdı.
Yoksa koymam ben mi yani? Ayıp ediyorum.
Buldun mu?
Kendini dağlara koydun emmi.
Bulamadın mı? Çok üzülme bence. Yani bu, şu bölge aslanlık bölge değil, onu söyleyeyim sana.
Ya şu evde görünüyor.
Bilal hangi tarafa gidiyor?
Hangi, neresi görünüyor? Bir daha çevirsene.
Şu ev bak.
Şu ev görünüyor. Şurada bir yerde o zaman.
Şurada yol görünüyor. İşte burada bir yerdeydi.
Şu taşa baktın mı?
Şu üstte olabilir.
Bak şu taş bak. Şu, şu şurası bak.
Hı hı.
Gördün mü?
Çıkmadı. Orada değil hocam.
Orası değil mi?
Ya bu yol şöyle yoldan giderken birden karşımıza çıkıyordu. Çok net bir şekilde.
Bu yoldan mı? Bura mı?
Şöyle hocam bak.
İleride de olabilir. Burada böyle yok.
Şöyle giderken birden karşımıza çıktı.
Hı.
Boşlukta. Şuradan da çıkmış olabilir yani.
Tamam devam et abi bakalım.
Ya bir işaretlere bak tamam hangisi yakınsa ona gidelim.
Hayır dur panikleme yani.
Birini bulamıyorsan bulamıyorsun. Öbürüne bak hangisi bulursa.
Ya bulamayacağız böyle bir şey yok bu bölgede. Sabahtan beri dolaşıyoruz.
İşaretlere dolu.
Bence çok gidiyorsun o tarafa. Şurada bir yerde onun gösterdiğine göre şu üstte bir yerde.
Açıktı hocam ya.
Şöyle gidelim bakalım ya. Bulamazsa aşağı ineriz.
Bir zaten ki
Bir yukarıya bakayım şurada.
yine şey yaşantı olarak yaşantı aşağı çok iyi şey diyor. Burası bitiş alanı diyor.
Şey abi aklında kalmasın.
Yok ya.
Şey bulsun da bakalım aklında kalmasın.
Şu ne? Şu mu?
Durun burada.
Bu.
Burada durun burada.
Ona benziyor.
Buldu mu ki? Buldu mu ki aslan? Aslan değil zaten. Of. Yoruldum ya. Bir saniye. Şurası hangi köy?
Adam bulduğu işareti kaybetti.
<laughs> Buranın asıl yerleşkesi aşağıda aslında. Burada boşuna geziyorsun.
Ha burada şey var ya, haç işareti falan var ya.
Hı hı.
Onların için geldim ben. Yoksa yok bu bölgedeymiş.
Tam aşağıda orası. Bu bölgede mi? Yukarıda.
Hmm. Bir şey var, çarpı var ya, bir o, bir de haç işareti var.
Hı hı. Onun yerini biliyor musun abi?
Ben bilmiyorum işte.
Kim biliyor?
Kendi biliyor. Bulabilirse.
Ya şu anda aslan arıyor.
Ya arama diyorum işte kendini. Aslan değil ki zaten o.
<laughs>
Dedim ki zoruna geliyor.
Ya dayı vallahi film adamsın ya.
Ya filmi yok, doğruya doğru. Aslan değil işte o. Resmiyle şey birbirini tutmuyor işte. Ama bunu
Resim, resimde de aslan değil abi zaten. Gönlü kırılmasın.
ama bunun şey belli.
Benim hanım da ne yazmış bak. Zeytin getir gelirken zeytinle çok çorba diyor.
Olur olur dedi, çok diyelim zeytin.
Zeytin.
Ben bunu hocam şuna şüpheleniyorum ya.
O.
Zeytini nerede gördün?
Bu kaya çıkması kaya çıkması olabilir
Zeytin ağaçları var ya şurada.
Ay yayında gördüm.
mi? Buradan kaya çıkmış olabilir mi? Üçgen mi?
Üçgen değil de şeye bakmak lazım. İşlemesine bakmak lazım. Çok şey ya.
Yani ben bunun kaya çıkması, kaya mı çıktı acaba oradan diye şüpheleniyorum.
İşlemesi var mı içine baktın mı?
Ben görmedim işte kendinin bunu işaretlerin hali bunu.
Kimin?
Bu attı.
Neredeymiş bu?
Buradaymış.
Biz niye görmüyoruz o işaretleri?
Ne bileyim ben. Ha, işaretleri şöyle olur. Bak, tamam mı?
Evet.
Bu, bu, bu işaret bir. Buna da işaretleyen almış yok. Bu aslanı zaten yok. Şu benim şu bezim oradaydı. Bu
O ne ya?
<laughs> Tayyip Baba geldi.
<laughs> Vallahi bak miting
<laughs>
şunu şunu bizim şu karşı tarafta, arka tarafta bu hocam bunu.
yapıyor dedi bak.
Bunu bu bunun içinde mal var dedi, bunu kırdılar, kırmışlar bunu, düşürmüşler. Bunu şey yaptık da peki bu işaret mi?
Bakayım abi. Yok ya. Değil.
Buna mı değil?
Değil değil.
Onun içinde altın var diye kırmışlar.
Şu haç.
Ha işte o biri bu, işaret bu. Bir de o gösterdiğim.
Bak bu oyma.
Tamam, o bizim baktığımız oyma zaten. Şurada, ha, şurada ha işte baksana şu.
Baktık mı biz buna? He.
O oyma değil dedin ona sen.
Ha şey dediğimiz yer.
He.
Tahıl dediğimiz yer.
Ha, tahıl dedin yere.
Tamam şeyini bulduk zaten.
He.
Tahıl ambarını bulmuştuk bunu.
He. Şu o, o, o gaydı, kazdığı yer.
Bu değil.
Şu ayak izi işte.
Bunu görmedik daha.
Bunu görmedik. He. O da buradaymış.
Bunları gördük. Bunu görmedik.
Ha, bir de bu bunun işte çarpı işareti.
Bak bu çarpı işareti mesela.
He.
Ha, bunu da görmedik mesela.
Senden çıkıyor hocam bu. Sen de mi yayındasın? Canlı yayında mısın?
<laughs> Senin ses de geliyor bak nasıl duyuluyor.
Gelsin, sorun değil ya. Oraya kepçenin hazırlıklar da.
Hacı Ali boş ya. Nasıl gitsin? Merhaba arkadaşlar. Herkese araziden merhabalar.
Allah verir demiş. İnşallah. Gerçi aşağıda şuradaydı değil mi? Şuradaydı. Orada var bir şey. Aile mezarı. Arkadaşlar yerini bulduğumuz yerin konumunu atabiliriz isterseniz. <laughs>
Bizim için fark etmez.
Senin için bir şey fark etmiyordu tamam abi.
Ha, yeter ki yesinler.
Ama en rahat gezdiğimiz bölge burası biliyor musun abi?
Olabilir.
Yani o kadar şehre gidiyoruz. Hani gezerken hani umursamazlık var ya. Etraftan birisi gel.
Biz çalışırken de böyle ki.
Öyle mi?
He. Çıkıyor gider hiç ya hep çalışıyor.
En rahat gezdiğimiz bölge yani.
Çok yok gelir kazmaya küreği alır diyor.
Geçen
Nasıl olsa bir şey yok diyor. Kazma kürek gider.
Yok bir şey. Kazma kürek.
geçen ay da aynısı oldu. Geçen ay da geldiğimizde de oldu ya.
Ee,
Mesela motorla geçiyor aşağıdan boş ver diyor ya.
Evet, evet.
kendi umutları da yok çıkmayacak diye.
Abi az çalışmadık ya. Şu yazıda üç dört metre yer azdık. Orada sabah gördüğüm o düz kayalar var ya orada.
Evet.
O koca kayaları söktürüyor bize.
Ama en azından şu aşağıdaki aile mezarı var ya.
Hı.
Oradan bir şey çıkarsa rahat rahat çalışırsınız.
Yani biz buralar çıksın çalışırız sonra.
Aynen.
Abi ev, çay, ev sahiplerine çay da demlettirecek biz.
En azından kendi tarlanız abi. Sıkıntı olmaz ya. Siz arazide böyle çalışıyorsanız kendi tarlanızda zaten hiç rahat daha, daha rahat çalışırsınız.
Arazi de bizim canım.
Yani.
Oğlum bilo.
Bulamadım.
Bulamadın mı?
Şu şeylere bak şu.
X.
Hacına, hacına üçgene.
X'i bulabilir misin?
Bulurum o net, o belli.
Tamam gidelim abi.
Hadi oraya gidelim. Hacı nerede?
Şu üstümüzde.
Buradan geliyor ses.
Hadi hacı hacı.
Dayı hadi gel dayı.
Geliyorum.
Çantan nerede be?
Canlı yayına katılıyorum.
Çanta kimde?
Geliyorum.
Evet, sen burada, alet burada. Hani şey nerede? Hacıda mı sende mi?
Hacı da. Ya şu ev görünüyor fotoğrafta. Hacı abi çantayla şey sende mi? Tamam.
Dinamit sende de. Patlatıcı. Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü yürü.
Hadi gidelim abi. Şu X'e bakalım. Ondan sonra şuradan aç.
Ayak işareti.
Ayak işareti X.
Tamam.
X, öbür iki tane X var. Bir de haç işareti var.
Onlar bir bulak. Haç işareti Parran evinin arkasında ya. Arabayla gidelim oraya.
Orada mı?
Yok.
Karargâh var mı haç işareti?
Ha?
Burada diyordun ya.
Orada var, burada da var. İki tane var.
Tamam o zaman. Hadi.
Karargâh'ın yanına gider, sorun değil ya.
Hadi gidelim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocalığımı unuttu hacı. Hakim'in namazını kıldı mı?
Ha.
Yok.
Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî anqada
Haydi bismillah bir daha.
Arkadaşlar bu arazi birazcık böyle şey geçiyor. Anlamsız geçiyor. Şöyle anlamsız geçiyor. Hani güzel işaretler yok. Bölgeyi görüyorsunuz. Sarp bir bölge. İşaretler olmadığı için anlatım şekilde olmuyor konuşurken. Onu söyleyebilirim.
Hadi bizi öyle şeylere götürme. Tehlikeli bölgelere.
Yani sadece muhabbet oluyor. Başka bir şey değil.
Yürü bakalım, yürü hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam şunu buradan temizleyin de.
Şöyle ben bakayım da şöyle.
Yani
Eğer varsa şey yapalım. Ben bari de getireyim.
Gelebilecek misin?
Gelirim gelirim, siz devam edin.
Değil mi?
Yok yok. Elimden tutma beni. <laughs>
hadi olmuş mu şimdi?
Hani şeyler vardır Serkan, hatırlar mısın? Böyle bir cinci hocalar vardır ya böyle. Araziye çıkarken böyle bir yavaş yavaş çıkar, elinden tutarsın, efendime söyleyeyim hocam hocam dersin de gerçek tılsıma geldiği zaman senden önce kaçar ya.
Vallahi aşağı bak iki dakika geliyor.
Hocam.
<laughs> O gibi olmayalım.
Ya desen bir takke alıyorduk, bir de tespit olsa ne güzel.
Yani o gibi olmayalım sonra. Bak görüyor musun bak. Buradan baktığın zaman deve. Bak göstereyim size. Bunu gö o kahve falcıları var ya bak. Bak. Görüyor musun abi? Aa diyecek devenin kafası bak şu. Gövdesi bak görüyor musun bak ne kadar şey. Yandan baktığın zaman deve olarak görecekler bak bunu.
Ben şimdi bunun fotoğrafını çekeyim akşam bu sene.
Aynen. Bak bunu at bak. Buradan çek. Benim durduğum yer var ya. Buradan çektiğin zaman var ya diyecekler ki sana aa deve var sağ tarafa bakıyor bak arka tarafa. Onun arkasında şu olması lazım diyecekler sana. Bak izle.
Çekeyim.
Çek çek at.
Ya adam görmüyor.
Ne güzel çıktı hocam.
Yani adam aklına üç dakikada görer hocam ha.
Bak oraya geç. Ben sana gerçek şeyi göstereyim. Malzemenin yerini göstereyim. Geçtin mi oraya? Gördün mü önündekini?
Evet.
Ne var orada? O değil, o değil. A- o aşağıya bak. Önüne bak.
Şurayı mı diyor?
Gözün, gözünü çıkar tam önüne bak.
Şurayı mı?
Hayır. Ön taraf. Ön taraf. O kaya değil lan, şu kaya. Şu ön taraf.
Şu.
Heh.
Evet.
Gördün mü?
Ha.
Heh.
Neyle?
Bak. Buradaymışmış, gördün mü?
Evet, gördüm, gördüm.
Gitmiş.
Evet.
Şey
Saklama para.
almışlar ya.
Almışlar abi. İşaretini de göstereyim mi?
Kare mi?
Yok. Ritüel aslında o.
Evet.
Böyle dört beş kişinin parası varmış burada. Kaç tane şey var orada?
bir, iki, üç, dört, dört ve beş.
beş. beş kişinin parası buradaymış abi. Bak. Burası şöyle sıvalı olur. Tamam mı? Bunun içi şey olur. Ee, şuraya koymuşlar.
Daha da güzel para çıkart, çıkartmışlardır. Beş kişi. Adam da
Bir küp rahat vardır. beş kişinin parası rahat vardır.
Burada şey mi açmış şöyle sana bak bir yere belli olsun.
Yani muhtemelen yerini belirtmek için yapmış onu. Ama elindeki son nokta işareti.
Değil mi?
Evet. Deveyi aralısınlar dursun galiba. Çektin mi fotoğrafını?
Yok çektim.
Çek, adamlara at da akşam yorulmasınlar sana bir deveyi. Arkadaşlar şunu da göstereyim de bakın. Görüyor musunuz? Bak bu daha deminki gösterdiğim saklı paranın işareti, son noktası. Bak şurası da saklama paranın gittiği yer. Gördünüz mü? Bu bir saklama para işareti.
abi burada bir mut izi var gibi.
Zorlan para çıkacak.
Ehe.
Zorlan para çıkacak şimdi.
Boş ver.
Para, paradan diye ziyade son dakika şey geldi aklıma. Yılan aklıma geldi. Allah korusun. Geliyoruz, geliyoruz.
Geliyoruz bekle geliyoruz.
Geçen Maraş'taki işe de
Arkanızdayız, arkanızda.
Olur mu olur.
Geliyoruz ya, arkadayız. Şurada bir mut çizi var gibi. Tam şey emin değilim ben. Şöyle
Şuraya bakabilir miyiz Serkan ya?
burada bir kanal var gibi.
Evet, oraya bakalım bir.
Şurada da bir mut çizi var. Bakarsan.
Şuraya bir bakalım ya.
ben çıkırsam.
Sen çık kardeşim.
Bilal! Bilal!
Kaya mezar olma ihtimalim var.
Kaya mezarı değil. Saklama para var mı yok mu ona bakacağım sadece.
Tamam para var. Canlı.
Hı, canlı.
Bilal! Şeyi getirsene bir. Cihaz. Cihazı getir cihazı.
Biz buradan buraya, o da buradan sesime gelin diyor. <laughs>
Biz çok çıkmışız ya. Deveyi çektin mi sen?
Yok çek.
Niye? Gönder adımları uğraşsın dursun ya deve deve diye.
Ya bir de akşam bir saat oradan orada.
<laughs> Benim ismimi tanıyorlar. Benim ismimi tanımasa ben atarım da.
E ben de tanıyacaklar. Ömer Hoca'dan buradan mı geldim?
<laughs>
Tanımıyorlar mı sanki?
Doğru, seni de tanıyorlar.
Ha, bakın. Hep başa yatıyor, engelli diyorlar. Aşağı.
He.
Hadi gidelim hocam, gelmiyor.
Dönüşte bakalım o zaman.
Neyse bakalım.
Tutayım elimde.
İşaret. İşaret herhalde.
Burada mezar olmaz. Saklama para varsa saklama para olur. Başka bir şey olamaz.
Şurayı kapatmış gibi.
Hı, aşağısını kapatmış gibi o yüzden şey yaptım. Canlıyla bakalım geçelim diye şey yaptım.
Şuraya da kapatmış. Şurayı.
Geliyoruz geliyoruz.
Ya abi bunlar arazide gezdirecekler.
La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine.
Bari duruyorlar ya. <laughs>
Geliyoruz ya geliyoruz geliyoruz.
Onlar bizi kayboldu zannet. yüz on ikiyi arasak daha rahat değil mi abi?
Evet.
<laughs> Niye böyle bağırıyoruz?
Altı göndersinler buraya.
<laughs> Niye bağırıyoruz ki?
Afetçiler zaten Maraş'takiler tanıdık.
Vallahi yüz on iki çağırsak daha rahat.